Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aldığım oyuncaklardan iki tane açıyorum. Acaba bugün ne açsam? Bugün bir tane yeni serinin Littlest Pet Shop paketini açacağım. Bakın. Ve bir tane de Monster High'ın Minişler serisini açacağım. Ben bunu kanalımda ve ben ilk defa açacağım. Acaba bundan ne çıkacak? Ve yaptığım alışverişi izlemek istiyorsanız buradaki i işaretine tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi ilk önce Monster High paketimle başlıyorum. Böyle bir paketim var. Hemen açalım. Acaba bana hangi karakter çıkmış? Aha, bana çok tatlı bir tane karakter çıkmış. Karakterin adını bilmiyorum. Kağıdı varsa kağıdına bakalım. Belki adı yazıyordur. Acaba benimki nerede? Aa, burada. Adı Geyik Shrek. Ama çok tatlı. <laughs> Ben bunu çok beğendim ve kafası rahatlıkla oynayabiliyor. Gözleri çıkıyor mu acaba? Çıkmıyor sanırım. Hayır, çıkmıyor ama çok tatlı bir karakter çıktı. Pembe saçları var. Ve bundan ilk defa açtığım için bayıldım. Şimdi yeni çıkan Littlest Pet Shop paketimize devam edelim. Acaba bundan ne çıkacak? Ve bu yüzükler serisinin çok merak ediyorum. Bize inek çıktı sanırım. Çok tatlı. Yapalım hemen. Bakın paketin üstündeki çıktı bana. <laughs> Hemen takalım. Benim bu ana kadar iki tane yüzük minişim oldu bununla beraber. Ama çok güzel. Bu sanırım bir zil. Ben zile benzettim. Çok tatlı duruyor. Böyle. Ben çok beğendim bunu. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.